Evet, hazır mıyız?
Hazır.
Ne?
Evet.
Tamam hocam. Hazırım hocam.
Hazırım hocam.
Evet. Hop. Koy, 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 koy. Hop. Haydi hop.
Beni topunu versenize. Beyler.
Aferin Efe. Aferin oğlum, haydi. Haydi yap hareketini, evet. Şimdi. Çabuk geliyor ya bu. Aferin. Kalk, kalk. Evet, kalk. Uzat. Devam et. Devam et. Devam et. Yap. Bak iyi iyi. Aferin. Hemen bak yakaladı. Son top. Aferin be. Bravo.